Make a blast the block. Enemy and friend is not an option. We all the same now we go dance and start. Sing salabina manor. Bim bim sala kicking dreadlock style.
Merhaba gençler, ben Hüseyin Bugün Minecraft Games'in e, yeni bir karşınızda gençler, yanımda Emre var, yani Jiyan sıfır altı, hoş geldin kanka.
Aynen, hoş bulduk kanka.
E, Alaskan Şartı gençler, e, bu kez bahsedeceğim konu uzmanları neden video gelmiyor ve e, Jiyan'ın yani Emre'nin bana açıldım.
Aynen.
Öyle. Hem şöyle orta açalım gençler, konuya gireriz bir on kişi falan kalınca. Bu da ilk deneyişimiz yani.
Kanka setim var. O taş kılıcı target atıyor.
Tamam, benim de var.
Target atıyor.
Kaç kaç. <clears throat>
Arkamda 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 öldürecek. Oh, kurtuldum.
Tamam. Kaç bir yerde ben seni sonra alırım ortadan falan.
Tamam, ben madene gidiyorum.
Tamam. Evet. Oyun hızlı ilerliyor gençler. Aha, taş kılıcı aldım. Tamamdır. Uf.
Aa, gördüm seni galiba. Aa, kılıç.
Drop girdi, çok pis.
Tamam kanka gel.
Ta kılıcım var kanka benim zaten.
Gel. Onun adam kanka.
Gel ortaya.
Kanka dönsem keser. Size taktik yapayım.
Tamam, madene doğru geleyim o zaman ben senin yanına doğru.
Dönüp de alacağım onu.
Oyun birazcık açıkmış. Şöyle kısalım azıcık. Tam böyle güzel.
Rek rek rek. Abi ne zaman hocam? Aa, kestim, taş kılıçlıymış.
Ben helal.
Ananı.
Neredesin?
Maden oradayım. Şuraya.
Tamam, geliyorum. Benim setim bayağı bir. on altı kişi kalmış gençler, oyun çok hızlı ilerliyor. Bir on kişi ya da dokuz kişi kalsın, konumuza gideriz artık. Ee, öyle. Ee, aa, seni gördüm kanka. Kafalım var mı bir tane?
Kanka gel. Al kanka.
Ha, tamam.
Al kanka şunu.
Gel yukarı yurtu aldın.
Yok kanka, ben kaçıyordum oraya.
Ha, gel alak o zaman.
Ben hiçbir tirtuyu almadım. Sen neler var? Tamam sen.
Güzel lan, oyun çok hızlı ilerliyor. Tamam, buradan da fazla iyi item çıkmadı. Bende olan itemler çıktı. Şöyle şunu da birleştirelim. Gençler kullandığım test pack'te falan biliyorsunuzdur Hadi'nin linkini peki. Ama yine altta açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz tabi. Öyle. Gel kanka. Yukarı doğru çıkalım, adamları keselim gençler. Ee, sonra dediğim gibi on kişi falan kalınca da konuya gireriz artık. Fazla yapacak bir şey kalmıyor çünkü. Kanka toplu oraları gel. Burada adam vardır yüzde yüz. Hop, elmas falan çık. Kafalın yok değil mi? Al.
Kanka bir şey olmaz. Ha, evet.
Hop tamam. Adam adam var mı içeride?
Yok kanka.
Ben yukarıdakini alayım bari. Hop şöyle çıkalım. Gençler kullandığım mod şeyde e, Lobby mod. Lobby moda gidip e, oradan indirebilirsiniz. Oradan direkt zaten bu modları kuru-, kuruyor. Güzel bir modlar yani. Öz, e, sol tarafta e, klavye modu var yani, bayağı iyi böyle. Güzel duruyor. Öyle. Gel kanka.
Tamam kanka bir dakika.
Kanka tamam.
Neyse gençler, ben konuya gireyim. Ee, neden zamanlar video gelmiyor gençler? Çünkü mikrofon bozuk olduğu için uzun zamandır video gelmedi. Fakat şu an yeni mikrofon aldım. Fakat bunların birazcık cırtı sorunu olduğu için sıkıntı oluyor. Fakat o render'da düzelir diye düşünüyorum. Arka falan şarkı koyduğum için. Bir diğer konumuz ise e, biliyorsunuz ki Emre'nin bana açıldı gençler. E, sınırsız ban yemiştim. Fakat açtı yani. Daha da güzel oldu bizim için. Artık o da böyle çekecek değil mi kanka?
Aynen kanka gel.
Ne oldu lan?
Al kanka.
Oo. Kaç tane demet attın? Aha sana da yapacağım gel.
Ha, tamam kanka bende bir tane daha var.
Dört tane var. Gel beni koru bari de yapak şurada.
Bir dakika.
Adam mı var? Yok. İşi ölmeyeyim lan. Kim şu etrafa? Kanka bir tane çubuk var lan. Bir tane daha var mı?
Var kanka. Beş tane.
At içime. Ha tamam. Al.
At kanka.
Tamamdır. Güzel gençler, bayağı iyi geliştik ya. Şu tüyü de alalım. Gel kanka ortaya gidelim artık, adamları keselim yani. Konudan falan bahsettik. <clears throat> Gençler bu arada videonun başını çok amatörcü bir tane intro izlersiniz. Ama ben yeni bir intro renderlayacağım. O da sana kanala atarım yani yeni intro diye. Onu da söyleyeyim ve bana like girdi sanırsam, neyse.
Kanka aynen.
O fena girdi lan. İşi oyundan atmaz. Aa kanka adam var.
Kanka adam var. Arkamda mı? Önümde oğlum.
Aynen onu dedim zaten de. Keseriz onu ya. Hack değilse.
Ha hack olsa ne yazar ya?
Aynen on iki kişiyiz.
Aha.
Ne tarafta? Ha orada. Tamam.
Kanka sen bulsa beni.
Ne tarafa girdi?
Nerede lan? Şuraya girdi bak.
Gir koş koş.
Sen onun peşinden koş, ben kıstıracağım onu.
Kanka bu ters tarafa gitti lan. Nereye çıktı? Trenin üstüne çıktı.
Burada kanka yukarıda yukarıda. Aynen yukarıda.
İki tane adam var onu söyleyeyim de.
Yo biri benim kanka.
Hayır bir tane daha var orada. Aa sıkıştı geri zekalı.
Kanka vur kanka vur. Kanka diğeri o ok atıyor. Kanka diğeri geldi.
Öldürdüm tamam.
Diğeri geldi.
Sen onu kesersin değil mi?
Keserim keserim.
Yukarı itemleri alayım ben.
Kaçtı işte. Kanka hack değildir inşallah.
Tamam geliyorum arkandan zaten bir şey olmaz. Evet güzel gençler, bayağı ilerliyoruz. yedi kişi kalmış. Şu videoda çıkacak yani ilk deneyişimiz.
Ortası da var kanka.
Geliyorum bekle. Yaklaştım size bayağı bir.
Ok atıyor. Kanka sıçtı ağzıma.
Kaç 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 kaç. O adamın keyfi şekil ya. Güzel keyfi varmış. Hop bu adam iyi, iyi oynuyor sanki.
Aynen kanka öyle bir okluyor ki ama.
Gel buraya reis hadi. Çok kaçıyor yani. Oklasam ölür mü? Ananı satayım yanıyordum, yanmadım.
Ölmez kanka. O öyle bir renk taktı ki dokunamadı bana.
Hop.
Adam çok kaçtı be. Canı fulldür diye düşünüyorum da.
Aynen. Kanka. Gebert kanka. Vur kanka.
Tamam.
Anne.
Ne oldu lan, adam gelmiyor değil mi?
Kanka. Oha. Yok kanka yok.
Korktum ha. Aa, sana da olta vereyim.
Aynen. Valla.
Of, üç canım vardı, Gapple yemeyeceğim. Adam gelmezse tabii. Şuraya itemları bir yakalım gençler. Şöyle. Hop. Hadi beş kişi kaldı ya, bir adam daha ölsem. Çok güzel olur gençler. Gençler öldür, e, bayağı bir emek olacak tabii yine. Her zamanki gibi altmış F P S güzel bir video olacak. E, siz de emeğinizi karşılığını vermek için, e, bir saniye ayırıp video, videoya like atmayı unutmayın yani gençler. Öyle. E, şunları bir birleştireyim. Kanka bir tane daha item var mı?
Yok kanka. Ha var var. Al.
At bakayım.
Bot yapacağım değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs>
Şuradan ben bot yapalım.
Kanka dikmişte eşit kapalım, kapışalım zaten ilk kere.
Öyle yapacağım da zaten. Botumu şuraya koyacağım. Şekil dursun diye giydim zaten.
Tamam kanka.
Tü- şey var mı flint? Okları paylaştır.
Yok kanka.
Ha, yok mu?
Bende çakmak bile yok amık.
Al.
Ama yirmi yedi tane okum var.
Tamam. Tamam gençler, deathmatch başlıyor. Adamlara yüzde yüz teamdir zaten. Arkadan ses gelse de kusura bakmayın. Bir şey düştü sanırsam. Neyse. Ya ben baskın yersem videoda dururum. Hop şuraya bakayım ben. Chest'lere falan. Tamam ya, video çıktı gibi. Bakak adamlara. Allah dönemedim.
Kanka şu bende, Salih bende.
Salih tane tamam. Ben şunu keseyim.
Gel lan buraya.
Tamam, bunlar da team sanırsam. Baksana adamlara doğru düşüyor.
Kanka diğeri. Aynen kanka. Aa bu lagger kanka.
Kes onu kanka.
Kanka bu nerede? Lan oha. Kanka bu çok lagger. Kanka bunu, bu, lan bu.
Tam bu öldü öldü.
Bu da öldü.
Şimdi şu an ben bir botumu giyeyim şöyle. Şunu da şuraya atayım. Hop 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 hop. Tamam. Kanka bütün oklarını bana at.
Kanka beş okla kapışsa.
Ha tamam, beş yok aynen. Tamam. Gençler şey alsa Emre alsa atacağım yani, da söyleyeyim. Zaten fark etmez zaten, kanal ortak. Gapple varsa direkt giyip go'layak.
Yok kanka bende yok. Neyse go.
Tamam o zaman. Go aynen.
Ananı. Neden?
Aa ok bitti lan.
Ananı. <laughs> Kanka ana, oha hepsini atmışsın lan.
Ana. Ben de fazla ok var sanıyordum var ya. Allah. Lan.
Bu adam pro beyler.
Ha?
Of neyse.
Bizi
Ee, gençler bizi teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.